Neden Beylikdüzü Çözüm Kurs?
Çünkü buranın ortamı ve öğretmenleri çok samimi. Her şeyden önce, derslerden önce bizim her konuda yanımızda oluyorlar. Böyle olmaz bu. <laughs> Böyle olmaz bu.
Kapat gelmeyin falan.
Tamam, tamam.
Bence burayı
Gerçekten.
Tamam, nasıl olur peki? Yani niye, neresi sana iyi gelmedi?
Hocam nasıl olmalı biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi ben bunu samimiyetten gireceğim, anlatacağım. Sonra diyeceğim ki buranın diyeceğim eğitimdeki işlenişi, eğitimdeki izlediği yol diyeceğim.
İyi mi peki? O yol iyi mi yani?
Evet, çok iyi diyeceğim.
Niye? Yani her yerde bu ders anlatılmıyor mu?
Çünkü çok iyi. Buradaki şartlar çok iyi bir kere.
Nasıl mesela? Ne şartı ne yani?
Sınıfları çok ve e, korona dönemi. Koronada tekli sıralar var. Sınıf mevcutları az. Hocalar herkesle ilgilenebiliyor tek tek. Buradaki soru çözümü saatleri bize çok yardımcı oluyor.
Allah Allah.
Evet, soru çözümü saatlerinde evet istediğim hocaya her zaman soru sorabiliyorum.
Sorularını sorabiliyorsun yani.
Soru çözüm saati olmasa dahi gidip sorabiliyorum ki teneffüsünü bırakıp bizimle ilgileniyorlar.
Peki soru çözüm saati senin sınıfına yönelik haftada kaç saat mesela?
Haftada kaç saat hesaplamadım çünkü saat hesaplamaya gerek yok. İstediğim zaman bunu kullanabiliyorum.
Tamam.
Öyle bir rahatlığı var bize.
Peki evde çalışma ortamı bulamadığın anlarda buraya geliyor musun?
Evet, ben haftanın yedi günü sürekli buradayım.
Nerede çalışıyorsun?
Ders olmasa bile buradayım çünkü kütüphane oldukça büyük ve herkes burada istediği gibi çalışabiliyor. Çok güzel ortamı kütüphanenin de.
Peki gelişimini nasıl değerlendiriyorsun? Bu sistemli diye düşündüğün ortam sana fayda sağlıyor mu?
Evet, sağlıyor. Çünkü ben ilk burada deneme olduğumda netlerim çok düşüktü. Baya baya düşüktü. Sonra sürekli deneme olduğumuz için burada e, deneme ortamına alıştım. O heyecana, o strese alıştım ve netlerim artmaya başladı. Hocaların yardım etmesi, bu test çözümümüz, herkese birebir ilgilenip kimin ne eksiği konusunda bize bilgi vermesiyle netlerim arttı.
Gayet iyi.
Evet.
Başarılar diliyoruz. İnşallah gelecek senenin, bu senenin sonunda başarı videonu da çekeriz.
Teşekkür ederim.
O da kısmet olur bize.
İnşallah.
İnşallah.
Başarılar, iyi çalışmalar.
Beylikdüzü çözüm sayesinde olacak bence.
Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi'nden dokuzuncu sınıf öğrencisi Batuhan. Beylikdüzü Çözüm Kursunu seçme nedenim, burada derslerden öncelikli görevleri hocaların öğrenciler ile arasındaki arkadaşlık bağıdır. Bu arkadaşlık bağının getirdiği samimi ortam ile beraber derslerime daha fazla odaklanabiliyorum. Bu yüzden sınavlardan yüksek not alabiliyorum. Bu yüzden Beylikdüzü Çözüm.
Seni, seni bekliyoruz.
Toparla.
Kafanda toparla.
Toparladıktan sonra. Aynen.
İçimden toparlayayım dedim abi.
İçinden toparla, sıkıntı yok.
Kayıttayken hocam burası hiç eve benzemiyor bile.
Hayır.
<laughs>
Burası zaten e, ev değil. Evimiz. <laughs>
Evet, zaman işliyor hadi.
Evet.
Tamam hocam, siz bir sorun istiyorsanız ben.
Neden Beylikdüzü Çözüm Kursu?
Ee, ben dershane konusunda çok şüphelerim vardı benim de. Çok fazla dershane gezdim. Buraya da ilk başta böyle tabii hani genelde şey oluyor ya dershanelerde, hani çok fazla vaat edilenler oluyor ama karşılığını alamıyorum. Buraya da ilk başta o korkularla girdim ama şu anda bir iki aylık süreçtir buradayım ve çok mutluyum. İyi ki burayı tercih etmişim. Öğretmenlerimin ilgisi, e, sağlanan disiplin ve bunun bana getirilerinden çok memnunum. İnşallah bu şekilde devam edeceğine e, kendi çalışma adıma inanıyorum. Ve güzel bir yerlere varacağımı şey yapıyorum. Heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Güzel bir yerlere varacağıma inanıyorum.
Peki kuşkuların neydi ve onu nasıl giderebildik biz?
Kuşkularım, e, şimdi öğretmen ve öğrenci arasındaki ilişki çok önemli. Ama bunu belli bir kıvamda iyi bir muhabbete yakaladığı zaman öğrenci hemen şeye tutuluyor işte, e, nasıl diyeyim? Hani tamam öğre- öğretmenlerin ilgisi var bende, o zaman iyi bir yer kazanacağım kafasına giriyor ama öğretmenler yer yer acı söylemesi gerekiyor. Bunları ben ne kadar gerildim şu an ya.
Sen tanık oldun mu buna peki?
Orada öyle oldu.
Yer yer acı konuşuyor muyuz?
Yer yer acı
Evet.
Güzel.
konuşuyorsunuz hocam.
Mustafa Hoca konuştu.
<laughs> Teşekkür ederim Arzu.
Evet. Yani gerekli gördüğünüz eksiklerimizi yüzümüze vuruyorsunuz. Hani bu sayede biz de takıldığımız yerde sizin desteğinizle kalkıyoruz.
İnşallah.
Bir de şu işaretim vardı ya, en son yapacağım demiştin. Onu yapar mısın?
Sorun varsa çözüm var.
<laughs>
<laughs> Hocam çok gerildim ya.
Harika oldu.
Geliyorum.
Emirhan, inşallah senin de sene sonunda güzel başarı videolarını çekeceğiz. Sen bu videoyu çekeceğimizi düşünüyor musun?
Teşekkür ederim.
Sen kendine inanıyor musun?
Sizin sayenizde inanıyorum.
Ya beni boş ver sen. Sen iyi çalışıyor musun? Burada önemli faktör sizsiniz.
Ben ben iyi çalışıyorum.
En önemli faktör.
Hani zaten yüzde otuzu dershanede, yüzde yetmişi öğrencide demişti buradaki öğretmenlerimiz de. Hani ben iyi çalıştığıma inanıyorum ve güzel yerlere geleceğime de inanıyorum.
Hep beraber başaracağız inşallah. Hepimize kolay gelsin. Mehmetcan, neden Beylikdüzü çözümdesin?
Ee, hocam açıkçası ilk başta buraya gelirken benim çok fazla endişem vardı. Fakat sizlerle tanıştıktan sonra aynı şekilde İsa hocam da tanıtım gününde konuşmuştu. Ee, ön yargılarım tamamen köreldi.
Ne konuda önyargın vardı mesela?
Yani e, ben daha önce hocam e, gittiğim dershanelerde pek fazla verim alamadım. Fakat e, buraya geldiğimde hem sizin samimiyetiniz hem öğretmenlerimizin de ilgilenişi, kütüphanenin durumu, sınıfların durumu ve aynı şekilde virüs döneminde bu kadar dikkate alınması e, çok güzel bir şey.
Peki gerçekten e, bu dönemde dikkatli olduğumuzu, hepimizin dikkatli olduğumuzu düşünüyor musunuz? Samimi bir şekilde soruyorum.
Evet, çok içten şekilde söylüyorum.
İnşallah süreci sağlıklı bir şekilde tamamlayacağız.
İnşallah.
Ee, kısmetse hepinizin yıl sonunda başarı videolarını çekmek nasip olsun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Neden Beylikdüzü Çözüm?
Hocam ben önceden e, V I P denilen bir dershaneydim. E, ondan önce de dershanelerim oldu. E, ancak orada istediğim samimiyeti, istediğim...
Yalnız V I P dershaneydim. Ondan önce de dershanelerim oldu derken bildiğin patron gibi konuştun yani.
Hocam şu
Şimdiden
Hocam ben patron sahibi.
adamın duruşa baksanıza. <laughs>
evet.
E, önceden ben V I P bir dershanede ders görüyordum. Geçen sene on birinci sınıftayken. E, ama orada istediğim ne rahat ortam vardı, ne öğretmenlerime rahat rahat sorabiliyordum. Ki orada öğrenci sayısı daha az gibi gözüküyordu ama öğretmenlere öğretmen azlığı vardı. Yani bunu ancak böyle anlatabilirim. Mesela bir öğretmene on kişi soru soruyordu ve doğal olarak da hem öğretmenler yetişemiyordu hem ortam sıklığı, bunalıklığı oluşuyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Hem maskeler var, öğretmenler maskeli, öğrenciler maskeli. İstediğim zaman gidip öğretmene soru, soru sorabiliyorum. Ee, devamlı olarak kütüphaneden yararlanabiliyoruz. Oradaki ortam iyi. İnsan böyle tek bir şekilde ders çalışabiliyor. Etrafındaki hiçbir şey eğer isterse onun dikkatini dağıtamıyor. Ee, bu gibi faktörler yüzünden Beylikdüzü çözümü seviyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah senenin sonunda senin de başarı videonu çekeceğiz.
İnşallah hocam.
Hedefler büyük.